Ekip bugün +1 ile şenlendi. Yalnız bulunduğumuz doğa, coğrafya oldukça zorlu. Amatör alabalık avcılarına tavsiyemiz olacak. Bir, zorlu bir coğrafyada bulunacağınız için özellikle özellikle tedbirli gitmenizde çok büyük bir fayda var.
Kıyafetleriniz uygun olmalı.
Mutlaka mutlaka bastığınız zaman kayalık ve taşlık alanda kaymayan bir ayakkabı ya da çizme giymelisiniz. Yani günlük ayakkabılarınızla bu tür bir ava gelemezsiniz. Bu çok önemli. Çok cepli bir yeleğinizin olması lazım. Benim şu an çantamda henüz giymedim. Mutlaka çok cepli bir yeleğinizin olması gerekiyor. Bir de mümkün oldukça rapala çantanız. Bunların haricinde fazla yük almayacaksınız. Amatör avcılara önemli duyurulur. Telefonlarınızı mutlaka şeffaf bir poşetin içinde bulundurmanız gerekiyor. Telefonun çekmediği yerler oluyor. Ama telefon bulundurmalısınız. Çünkü acil bir durumda mutlaka ulaşmanız gerekir. Umarım yaşanmaz öyle durumlar ama bu tedbiri elden bırakmamak gerekiyor. Biz bugün sadece meps atacağız.
Basacakları yere muhakkak ve muhakkak dikkat etmeleri gerekiyor.
Kesinlikle gelişigüzel adım atmamalı.
Kesinlikle kayalık alan. Ya bırakın düşmeyi bir tarafa, hani bileğinizin dönmesi bile
Ciddi ciddi riskler doğurabilir.
dereden çıkamamanızı
Neden olabilir?
neden olabilir, çıkamamanıza neden olabilir.
Şimdi
Bir bilenle gitmesi gerekiyor.
kesinlikle bir rehberiniz olmalı.
İlk başta tecrübe ettikten sonra ondan sonra zaten 3-5 deneyimden sonra da bir sıkıntı olacağını zannetmiyorum.
Kesinlikle. Yani ben özellikle ayakkabı konusunda çok hassasım. Kaymayan bir ayakkabı olmalı ama ne kadar kaymayan ayakkabı desek de bilinçli adım atmalıyız. Adım attığımız yeri görmeliyiz. Mutlaka görmeliyiz. Gelişi güzel adım atmamanız gerekiyor ve gereksiz maceralara kesinlikle girmemeniz. Önemli tavsiye ederim. Suyla buluştuğu noktalar.
Rehberimiz Hasan Hocam. Buranın uzmanı o. Suyla buluşuyoruz. Dedeyi ortaya aldık. Dedeyi ortaya aldık.
Dede değil. Dede değil.
Sana ihtiyar
Dede değil. Bunlar benden yaşlı.
diyen karşısında beni bulur. <laughs> Güven Hocam da ilk alabalık avında heyecanını yaşıyor. Evet, ben de giriyorum şimdi suya. Nasıl, soğuk ama değil mi? <laughs> Oh!
Gel, çok sıcak gel.
Buz gibi bu.
Sıcacık sıcacık gel.
<laughs> Dondum dondum, suyun içindeyim, dondum. Çok güzel bir yatağı var buranın. Geniş. Meps atmaya çok uygun. Hatta tüylü sinek iğne de atılabilir burada şamandırayla. Atçek yapılabilir. Bizim en büyük avantajımız bu. Özellikle geniş yatağı olan bir sulak <clears throat> avlak olması. Alabalık için de çok büyük bir şans. Şu yüksekliği görebiliyor musunuz? Metrelerce, metrelerce bir yükseklik. Yani bakmak bile ürkütüyor insanı. Gerçekten müthiş tertemiz bir su. Buradan bile çakılı görebiliyorsunuz. Müthiş müthiş. Yüksekliği görüyor musun Güven abi? Süper ya. Şu suyun içinde olmak var bak. Biraz sonra gidip gireceğiz biz de. Müthiş. Nasıl abi görüntü?
Muhteşem.
Ve biz bu doğanın şu an içindeyiz. Onunla kucaklaştık. Şu an onu yaşıyoruz. İnsanlar ne kadar şanssız değil mi? Neleri dert ediyorlar.
Ben valla balığına malığına değilim. Tutabileceğime de pek ilk olduğu için ihtimal veremiyorum ama en azından havayı teneffüs etmek, buraları görmek mükemmel yani.
Çok güzel ya. Heyecanlısın ama değil mi?
Vallahi heyecanlıyım yani.
<laughs>
Böyle geldiğinde o bildiğin sinek oltasıyla zıplayanı alabalık ne yapmaz yani. Yani değişik oldu.
Kullanacağın takımı bir görebilir miyim? Evet. 1,25'lik bir kamış tam da yerine uygun. 0 20 kafa bir makina. Her şeyimiz hazır. Rastgele.
Sağ ol.
Bulunduğum yerden şu noktaya korkarak bakıyorum. <laughs> İtiraf ediyorum, inanın korkarak bakıyorum. Hani insanı kendine çekiyor tabiri vardır ya, resmen beni kendine çekiyor ama ürpererek bakıyorum ben bu güzelliğe. Çok güzel, çok güzel, müthiş. Yani anlatamıyorum, ifade edemiyorum. O yüzden aynı kelimeleri çok sık kullanıyorum. Kusura bakmayın. Burada olup bu güzelliğe kapılmamak imkansız.
Tam bir doğa adamı. Bulunduğu her doğaya çok kolay ne yapabiliyor?
Doğal bir şapkayla.
Uyum sağlayabiliyor.
Zaten biz eğrelti otundan gelmeyiz.
Bence de. <laughs> Çok hoşsun ya. Şimdi mümkün olduğu kadar avlak yerine ulaşmak için yürüyoruz. Ben de gözümün görebildiği görüntüleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Sık sık görüntü almaya çalışıyorum. İşte biz bu doğanın içindeyiz. Ve hala yürüyoruz. Ortalama bir yarım saattir gideceğimiz alana yürüyüşümüz devam ediyor. Hasan Hocam, ne kadar mesafemiz var?
Yaklaşık 200 metre sonra dereye ineceğiz.
200 metre sonra.
Aha, dereye ineceğiz. Ondan sonra işte avlamaya çalışacağız. Ya, evet.
Çok güzel bir ortamdayız ama. Ve yine heyecanlıyız, umutluyuz.
<laughs> Tabii ki.
<laughs> Evet.
Tabii ki.
Yürüyüşlerimiz devam ediyor. Müthiş, müthiş. Her koşulda doğaya ayak uydurabiliyoruz.
Evet.
Karşıda gördüğümüz yatay yatık ağaçlar karşıya geçişi sağlayan köprü konumunda bir nevi.
Yani dediğim gibi yaklaşık 300-400 metre ileride dereye bir iniş daha var. Siz bu bölgeyi avlayın. Ben de dediğim gibi işi biraz ağırdan alacağız. Oktay hocamla beraber. İleride buluşuruz.
Evet, iki gruba ayırıyoruz.
Aha.
Şu an Güven Hocam'la ben bulunduğumuz şu noktadan yaklaşık 300-400 metre yukarıya doğru atışlarımızı yaparak çıkacağız. 400 metre ileride tekrar dereye bir iniş olduğunu söylüyor. Tecrübe edinmemiz açısından Hasan Hocam'ın bize önemli bir tavsiyesi. Peki olur. Görüşürüz buluştuğumuz noktada. Rastgele. Güven Hocam heyecanlı atışlarına başladı. Ben de şimdi atışlarıma başlayacağım. Kamerayı kapattığım zaman ve devam edeceğiz. Rastgele diyelim. Güven Hocam. Üstüne çık abi. Yukarıya çık. Mepsler takılabiliyor taşların altına.